Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte JavaScript'teki bir hava durumu uygulaması yapacağız. Ama bugün şöyle bir farklılığımız var. Verileri internet üzerinden değil de bir tane weather nokta json dosyam var benim. Burada e, değerleri atadım ben. İnternet üzerinden çekmeyi zaten derslerde anlatmıştım ve diğer örneklerde işte Web A P I'den ya da A P I üzerinden veri çekmeyi anlatacağım. Bu derste de şöyle bir şey yapayım dedim. Elimde bir JSON dosyası olsun ve bu JSON dosyası üzerinden ben verimi çekeyim dedim. E, JSON dosyası şu şekilde, ben bunu e, dosya aşağıya falan eklerim. GitHub hesabına zaten atıyorum bunları ders ders. E, orada da yüklemiş olurum. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer kodu yapmak isterseniz ya da yazabilirsiniz. E, yani hatta şey de yapabilirsiniz, en basit örneği. İşte yapay zekaya istetebilirsiniz bana işte beş şehirden oluşan bir hava durumu uygulaması ya da işte başlıkları weather, temperature vesaire olacak diye. O size yapar arkadaşlar. Şimdi şöyle şurayı kapatayım ben. H T M L dosyama geleyim. Ee, önden dosyalarımı da açtım. H T M L, C S S ve JavaScript dosyalarımı. H T M L dosyama geldim. Hemen kolay bir e, dosyamı açtım. Şöyle şuraya Vavi Software'i hemen yapıştırdım. Bir adet linkim olacak C S S dosyasına erişmek için style nokta C S S dedim. Sonra aşağı geliyorum. Body'nin üstüne diyorum ki script olacak bir tane. İşte S R C'si. S R C dedim. app nokta J S. Şimdi sayfa üzerinden çalışmaya başlayalım. İlk başta bir tane div oluşturacağız. Div içerisine yazacağız. Tabii şöyle yazalım. Div nokta container yazdım ve bir div oluşturdum. Bunun içine bir H bir olacak. Hava durumu uygulaması. Sonra aşağıya geldim. Dedim ki div nokta drop down yazamadım. Drop down dedim, aşağı geldim. Label açtım bir tane. For city olacak, şehirler olarak. Bir şehir seçin. Her şehri, hangi şehri seçerse bizim ekranımızda onu göstermesini isteyeceğiz. Label'ı yazdım. Aşağı geldim. Select dedim. Name'i siliyorum. Name'le işimiz yok. Bizim sadece I D'miz olacak. Burada I D'miz city olacak. Acaba aşağı insem beni e, yapay zeka tamamlar mı? Option verileriyle bakalım. Eğer tamamlarsa çok rahat edeceğiz. Çünkü tek tek hepsini bu kadar yazmayacağız biz işte. Ee, neyse yazalım tek tek. Option, value. İşte e, value değeri burada boş olacak. Çünkü şehir seçin yazacak. İlk etapta, ilk açıldığı zaman şehir seçin diye. E, ekranda görünmesi lazım artık. Niye görünmedi? Geldi, tamam. Sonra aşağıya geldim. Option dedim. İstanbul, İstanbul'u seçecek. Çok güzel. Ankara, Ankara'yı seçecek. İzmir, İzmir'i seçecek. Antalya, Antalya'yı seçecek. Bir de Bursa'yı seçeceğiz. Şu ilk harflerini büyük bir şekilde yazalım. Çünkü birazdan çağırdığım zaman büyük kullanacağım. Şurayı da I ile I ile yaptım. Şurayı A ile yaptım. Şurayı da B ile yaptım ve yazılarım geldi. Şehir seçin dediğimde gördüğünüz gibi beş tane değerim benim karşıma çıktı arkadaşlar. Şimdi, şimdi ne yapacağım?
Geldim, select'in dışında div'e geldim. Dedim ki bir tane de işte e, div'in yazılacağı yeri seçelim. Bunun şöyle gelelim. Div nokta weather info diyelim. Sonra içine gelelim, diyelim ki H iki ile buraya da hava durumu yazdır. Hava durumu ve bana hava durumunu ekranda göster dedik. Ve bir tane P atadık buraya. Buraya işte bir şehir seçiminden sonraki e, verileri döndüreceğiz. P dedim. Buna bir I D vereceğim. I D'm weather info değil de details olacak. Details yazdım. Bir şehir seçimi ve üç noktayı yazdım. Bir şehir seçin ve üç nokta. Yazamıyorum. Yazamıyorum. Yazdım. Bir şehir seçimi ve yazdık. Şimdi arkadaşlar, bizim artık H T M L'de herhangi bir işimiz kalmadı. O yüzden style koduna geçelim. Style'a ne yapacağız ilk etapta? Bir body'ye hemen düzenleme atacağız. Diyeceğiz ki font family Arial olacak. Aşağı geleceğim. Background color'ım dedim. İşte e, şöyle hafif krem rengi tarzı olsun. Çok güzel oldu. Değiştirelim ama ya, benim şu an çok güzel oldu dediğime bakmayın. İçime bir sinmedi. Gelelim gelelim gelelim, ne olabilir? Şöyle mavi olsun. Güzel durdu. Bu sefer hoşuma gitti. Turkuaz Türk rengidir, severiz. Margin sıfır dedim. Padding sıfır dedim. Margin ile padding'i sıfırlıyoruz ki sayfanın e, yukarıdan aşağıdan herhangi bir bölümü olmasın. Sayfa içerisindeki bütün ürün, ürünler display flex olacak dedim. Sonra dedim ki bunlar sayfanın sağdan ve soldan ve yukarıdan aşağıdan ortalanmış haline gelecekler dedim. Sonra dedim ki senin bir tane de height'ın olacak, o da yüz width olarak tamamdır. Sayfanın ortasına verilerimi getirdim. Sonra container'ın içine geldim. Container adında bir ilk başta div atamıştık. Onun background'ına white dedim. Düzelecek mi? Düzeldi. Çok güzel oldu. İşte padding'i yirmi piksel olacak. Verdi zaten. Border radius'um olacak on piksel. Onu da vermesi lazım. Çok güzel verdi. Bir tane box shadow güzel yakışırdı buraya. Bakalım yakıştı mı? Yakıştı. Geldi herhalde, değil mi? Geldi geldi, tamam. Ee, sonra e, text align center olacak. Metinlerimizi ortala dedim. Text align'ı da center yaptık. Width olarak da son olarak bir işte üç yüz piksellik bir width verelim ki şöyle dursun sayfada. Çok güzel bir e, kutucuk oluşturduk. Sonra H bire de biraz style özelliği verelim. Font size diyelim. on altı piksel. H birimizi çok küçük oldu aslında ya, düzeltsek mi? yirmi dört yapalım biz bunu. yirmi dört piksel yapalım. Şöyle daha iyi. Margin bottom dediğimiz zaman da bunda bir işte yirmi pikselle buraya ekleyelim. Sonra aşağı gelelim. Nokta diyelim. Drop down şöyle şöyle getirelim. Şimdi diyeceksiniz ki bizim burada drop down adında bir verimiz var mı? Şurada gördüğünüz gibi class üzerinden ulaşabiliriz. Hani burayı açıyorum ki unutmayalım. Çünkü ben az önce unuttum mesela var mı derken. Şimdi kolpa sıkmayayım. Ee, ben nerede atamıştım diye unuttum. Drop down'ı açacağız.
Drop down. Hani biraz ezbere giriyor gibi bir şey oldu çünkü bir yerden sonra. Drop down'un içindeki label'lara biz özellik vereceğiz bu arada. Onu da açalım. Şöyle geldik. Şuradaki bir tane süslü parantezi de sildim. Dedim ki font size'ları on altı piksel. Yazamadım. Font size'ları on altı piksel ve margin right diyerek zaten onu da bize verdi. on piksel de buradan verecek dedik. Select diyeceğiz. Select bölümündeki verilere de paddingleri de beş piksel verileri bize verdi. Bakalım işe yarar mı? Bence gayet okey oldu. Tamamdır. Bizim için sıkıntı yok. İki tane verimiz kaldı. Biri weather info dedik. Weather info adında bir verim vardı benim. Buna dedim ki bir tek margin top'un yirmi piksel olsun yeter. yirmi piksel adında bir margin top verdik buna da. Sonra aşağıya geldik. Son olarak şöyle şurada zaten weather info dedim. Ve bunu bir I D olarak aldığım için başına e, kare ekledim. Kare diyoruz herhalde. Onun adını unuttum şu an. Weather details'i alacağız burada da. Details dedim. Süslü parantezimi açtım, kapattım. Font size'ım on sekiz piksel dedim. Ve color'ım da işte, işte beş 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 olsun. beş beş beş. Şimdi sayfa üzerinde niye yenilikler yok? Çünkü biz birazdan onları e, şuradaki hava durum verilerini eklerken elde edeceğiz. JavaScript koduna geldik. Bizim asıl işimizin başladığı yer yani. Şimdi ne yapacağız? Document document nokta get element by I D diyeceğiz. Ve şöyle şuradan geliyorum. Diyorum ki city olan I D'si city olan yeri getir. Şöyle şunları artık kapatayım. Benim buralarla işim yok. İşim olursa açarım. City'yi al dedim. Sonra dedim ki git dinlemeye başla. Add event listener. Eğer ki dedik change, şöyle açalım. Değişiklik olursa, change olursa bir async function döneceğim diyorum. Çünkü veri çekeceğim ben buradan. Async function dedim. Parantezimi açtım, kapattım ve şuraya bir süslü parantezi açıp içeriye girdim. Şimdi kodlarımı yavaş yavaş yazıyorum. Const city eşit olacak this nokta value'ya. Alacağımız değeri this nokta value tam şöyle ekledik. Yani city değerimiz bizim birazdan e, this ne işe yarıyordu? Bir nesne oluşturduğumuzu belirtmemize yarıyordu ve value değerini birazdan biz çekmeye başladığımız zaman oradan o e, JSON dosyasındaki veriyi çekerken işimize yarayacak. Şimdi sonra diyorum ki if, eğer ki dedim city yoksa, olumsuzluk katıyordu hatırlarsanız ünlem. City yoksa dedim document nokta get element by I D weather details olan bölümü getir. Weather details yazdım. Text content'ine de oranın lütfen bir şehir yazınız. Şöyle Lütfen bir şehir seçiniz dedik ve aşağı geldik. Sonra bunu return edeceğiz ve zaten bize verdi arkadaşlar. Return'den sonra dışarı geldim. Kod if bloğumun dışına çıktım. Bir tane try bölümü açacağım. Çünkü biz bir ne yapıyoruz? Ee, JSON dosyasından veri çekeceğiz ve şöyle bir şey yapmamız lazım bizim arkadaşlar burada. JSON dosyasından bir veri çekiyorsak eğer ne yapıyorduk? Biz her zaman için bir adet e, try catch metodu kullanıyorduk ki veri eğer yanlış olursa, gelmezse bize herhangi bir sıkıntı yaratmasın. Const response dedim. Response await. Tabi şöyle yapacağız. Await yanlış yazmayalım. Await bir tane response oluşturdum. Dedim ki git ve fetch yap. Fetch. Şunu veriyi çek. Ama veri gelene kadar da bekle. Hangi veriyi çekeceğiz? Weather nokta json. O dosyamız nerede bizim? Şöyle geliyorum. Weather nokta json dosyası şurada. Biz buradaki veriyi çekeceğiz arkadaşlar. Sonra geliyorum aşağı. Weather nokta json'ı çektim. Sonra dedim ki const datayı, data adındaki değişkeni await dedim. Response JSON'a, yani data değişkeni artık benim response değişkenim, yani weather JSON'daki JSON dosyama çevrilmiş haline dönüştü demek arkadaşlar. Sonra şehre göre hava durum bilgilerini çekeceğiz burada. Bunu da şöyle yapacağız. Const city weather diye bir değişken alıyorum. Şehir hava durumu eşittir dedim data nokta cities dedim ve içindeki city'yi alacağız dedik. Şimdi bu verileri birazdan kod yazdıktan sonra şey üzerinde göstereceğim size arkadaşlar. Ee, JSON dosyası üzerinde göstereceğim. Oradaki verileri çektiğimiz için böyle yazıyoruz. Sonra dedim ki if, eğer ki dedim city weather yoksa, şöyle ünlemi ekledim ve city weather yazdım. İşte e, getir direkt yanına şöyle throw new error, şehir bulunamadı diye bana bir yazı döndür dedim. Sonra aşağı geldim. Burası işte e, verileri çekeceğimiz yer. Const weather details verdi zaten bize veriyi ama şöyle yapalım. Geri gelelim. Const weather, şöyle iki tane yazarsak yine düzelmedi, neyse. Details yazdım. Eşittir dedim. Şuraya bir tane açtım. Ee, içeriye girdim. Şimdi strong üzerinden veri oluşturacağız. Strong ne yapıyor? Bize verileri döndüreceğimiz H T M L bölümünü yazdırıyor. Strong yazıyorum. Şehir diyor ve zaten bize, ama öyle almayacağız işte, yanlış veriyi döndürüyor. Yapay zeka da her zaman doğru yapamıyor ne yazık ki. Şehir dedim. Dedim ki strong gideceksin. Sen şöyle dolar işaretini ekledim, süslü parantezi ekledim. Direkt city'ye döndüreceksin. Çünkü ben sadece şehir yazdırmak istiyorum burada zaten. Sonra şuraya bir tane B R ekle dedim. Ve aşağı geldim.
Strong dedi, sıcaklık e, hava durumu olarak değiştireceğiz biz burayı. E, şurayı da yanlış yaptı zaten. Şuraya veriler böyle değil. Şöyle açalım app şey dosyamızı. Gördüğünüz gibi temperature değil. Şey, e, az önce temp yapmıştı şurada. Şöyle göstereyim. Şurayı biraz daha kapatsak nasıl durur acaba? Şöyle tutamadım. Heh. Gelelim. Şurada az önce geri alayım. Temp yazmıştı ama mesela bizim buradaki verimiz temperature olarak geçiyor. Az önce bahsettiğim o e, şuradaki city mantığı da city mantığında yine JSON dosyasına geliyoruz arkadaşlar. City'leri, şehirleri buradaki verileri atadık ve buradaki verileri o şekilde city değişken üzerinden çekeceğiz arkadaşlar. Hani anlatmak istediğim şey bu sizlere burada. Geldim sonra dedim ki işte bura temp olmayacak. Hatta şöyle şurayı geri kapatayım ben. Şurayı şöyle komple sildim. Strong'a kadar silmeyelim. Strong'u yazacağız zaten. İlk başta hava durumu olarak yazalım. Hava durumu işte iki nokta atalım. Strong diyelim. Ee, aynen de böyle yazacağız. Tam işte bak şöyle verince ne kadar güzel çalışabiliyoruz. Sonra yine doğru verdi. Sıcaklık değeri olarak da city weather, city hava durumu arasında içindeki temperature'ı döndürecek. Temperature nerede? Burada. Sonra dedim. Aşağı geldim. Strong dedim. İşte nem diyelim. Strong rüzgar verdi. Rüzgarı yazdırabiliyor muyuz? Yazdırabiliyoruz. Wind diye bir değişkenimiz var. O da bize rüzgar değerini veriyor zaten. Şöyle strong rüzgar diye döndürdük. Ee, bir de arkadaşlar bizim nem detayımız var. Onu da yazdıracağız biz. Strong dedim. Nem. Nem değerim eşittir dedim. İşte e, strong onu da veriyi de bana doğru verdi. Ve şuraya da bir yüzde ekleyeceğiz. Çünkü hani bu ekleyeceğimiz yüzdenin anlamı şu. Ben şu kadar hani e, şöyle söyleyeyim. E, hani yüzde şu kadar nem var anlamında. Hatta şuraya da şey ekleyebilirsiniz mesela. Metre bölü saniye hızında bir e, rüzgar var diyebiliriz. Hatta e, B R ekleyelim sonuna da bunun. Bunun sonuna B R eklememize gerek yok gerçi de neyse. E, mesela şeyde e, sıcaklıkta santigrat derece yazabilirsiniz. Santigrat derece klavyede yazılabiliyor mu bilmiyorum. Şöyle derece yazalım direkt. Bu da olur. Bizim için herhangi bir şey fark etmez. Sonra arkadaşlar geldim. Benim burada işim bitti dedim. Aşağı geldim. Tabii şuradan çıkmayacağım. Aynı e, şey içerisinde duracağım. Son bir verim kaldı çünkü. Document get element by I D dedim. Weather Details'taki zaten bize veriyi verdi. Weather Details'taki şey, verileri inner H T M L'e Weather Details'e eşitleyerek yazdır dedik ve geldik. Sonra geldik. Son bir error mesajı döne, error olursa nasıl bir mesaj döneceğiz diye catch dedim. Error dedim.
Geldim, süslü parantezimi açtım. Dedim ki doküman içindeki I D'si weather details olan bölümü getir dedim. Yazdırdı. Bunu text content'e çevirdi. Nerede hata yaptı? Şurada hata yaptı. Text content'e çevir dedim. Ve şöyle buraya geldi ki işte e, hava durumu bilgisi alınamadı. Hava durumu bilgisi alınamadı. Ve süslü parantezini koy. Konsola da eğer hata dönersen error mesajını döndür dedim. Console nokta error dedim. İçeriye error'ı döndür dedim. Kodum bu kadardı. Şöyle şuraya da işaretimi attım ve sayfama geldim. İstanbul'un hava durumunu verdi. İşte şehir İstanbul, hava durumu parçalı bulutlu, sıcaklık on beş derece, rüzgar beş milisaniye, metre saniye, milisaniye, no, metre saniye, kilometre bilmiyorum. Metre saniye olması lazım. Yanlış değilim herhalde. İşte İzmir'e geldik. Veriyi değiştirdi. Hatta kontrol edelim. Weather JSON dosyamı açtım. İstanbul'a geldim. Şehir İstanbul. Doğru. Hava durumu parçalı bulutlu. Temperature on beş derece. İşte rüzgar beş. Wind rüzgara denk geliyor. Nem de yüzde altmış beş arkadaşlar. Ankara'ya gelelim. Ankara'yı seçtim. Ne yaptı? İşte güneşli, yirmi derece. Evet, yirmi derece. kırk, yüzde kırk nem var. üç milimetre saniyede rüzgar var. Ve bu şekilde diğerlerinin hepsi çalışıyor mu? Çalışıyor, çalışıyor ve çalışıyor arkadaşlar. Şöyle JSON dosyası burada. Yani JSON dosyamızı bu şekilde yazıyoruz. Zaten verileri çekerken de normal e, günlük projelerde de bir şirkette çalışacağınız zaman da verileri bu şekilde çekiyorsunuz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz tekrardan bakalım. Geldik, bir async fonksiyon, fonksiyonu oluşturduk. İçine city değerini bir value değerlerine döndürecek şekilde yazdık ve dedik ki eğer şehir değerleri olmazsa lütfen bir şehir de giriniz yazdı. İşte bir şehir seçin dedi. Burada da bir şehir seçin diyor. Şehir seçine bastık. Hani burada herhangi bir boş bir input girseydik, lütfen bir şehir seçiniz diye bir city detayımız olmasaydı dönecekti. Sonra response'da gittik, weather JSON'daki datayı aldık. Response ekledik ve response'daki veriyi de JSON formatına dönüştürüp datayı yazdırdık. Sonra city weather adında bir yeri oluşturduk ve bu dedik ki bu city weather datadaki şu verilerin altındaki cities'ler, cities'lere, şuradaki cities bölümünü şehirlere yani e, bunları gruplandır. Sonra dedik ki yoksa da şehir bulunamadı yazdır. Bizim öyle bir imkanımız yok. Zaten verilerimiz belli. Sonra Weather Details bölümüne geliyorum. Benim atadığım bir değişkene geliyorum. Ve strong bölümü açıyorum. Diyorum ki şehrin işte e, sıcak şehrin şu gideceksin. Oradaki city değerini seçeceksin. Sonra diyeceksin ki hava durumunda city weather altındaki city weather şuydu. Değişken neydi? Bu veriye eşitti. Bu verideki Weather bölümünü çek dedik. Sonra işte sıcaklık da aynı şekilde, burada aynı şekilde, burada aynı şekilde. Sonra çıktık dışarı ve dedik ki I D'si weather details olan bölüme git ve inner H T M L'e weather details olarak eşitle dedik biz bunu. Bu ne, ne anlama geliyor? Geliyoruz. Bizim weather details I D'miz bura. Gördüğünüz gibi burada bir şehir seçin ya da işte şurayı değiştirelim. Yukarıda da aynısı yazıyor. Şöyle üç nokta yazalım sadece. Şuradaki şu işaret bizim şu cümle, yani yazdığımız şu kod bloğu şu anlama geliyor. Diyor ki inner H T M L'le artık şuradaki veriye gireceksin. Herhangi bir şehir seçildiği zaman. Geliyorum. Şehri seçiyorum ve oradaki üç nokta yerine bu veriyi giriyor. Bu şekilde kullanılıyor. Error bölümü de zaten diyor ki işte eğer ki error varsa da aynı yere hava durumu bilgisi alınamadı yazdıracaksın. Örnek veriyorum. Ee, bizim, bizim, bizim şöyle bir ee, bakalım bir tane daha değişken açalım mı? Şuraya açalım. Şöyle bize bir tane daha verir misiniz beyefendi? Verdi. Adana dedim. Hava durum bilgisi alınamadı. Gördüğünüz gibi veriyi bize döndürmedi arkadaşlar. Ee, bu şekildeydi. Hava durumu uygulamamızı da bu şekilde yapabiliyorduk. Elimden geldiğince yine güzel bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yani bizim özellikle JavaScript kısmı, yani C S S kısmını anlatmadan geçiyorum genelde. Çünkü C S S değil, ko-, hani ko-, kurs JavaScript üzerine bir kurs olduğu için JavaScript bölümüne detaylı bir şekilde bakmaya çalışıyorum. Ee, bu şekildeydi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Son dört ya da beş tane daha proje yapacağız. Gittikçe projeleri de büyüteceğim. To do list'i, e, bundan sonraki proje daha büyük, daha kapsamlı bir şey yapmayı düşünüyorum. Hatta son projede böyle bildiğiniz detaylı bir web sitesi vesaire yapmayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. E, bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yılmayın, az kaldı. Bitirmek üzereyiz. Başaracağız. İyi bir yazılımcı olacağız hepimiz. <laughs> Umarım, umarım. Tekrardan tekrardan görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar.